Çok seviyorum.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hele de ben.
Bugün sizlerle Robux hilesi nasıl yapılır onu göstereceğim. Şimdi buradan Buy Robux'a tıklıyorsunuz arkadaşlar.
Çok seviyorum, o her şeyim.
Bu arada arkadaşlar mobilden işe yaramaz, sadece bilgisayarlarda işe yarar.
Onun elini ziyan edeyim ki bana yardımcıydı. Ekin'e de yardımcı oldu bana. Ekin biçerken.
Sonra buradan dört yüz Robux'a tıklıyorsunuz. Roblox kartını seçip Continue diyorsunuz.
Ne oldu işte, geçindim.
Sonra böyle yüz kodunu gidiyorsunuz.
Geçindim iki, iki buçuk sene oldu.
E, gidiyorsunuz.
İki buçuk sene evvel geçindim hanımla.
Redeem diyorsunuz. Bu, bu, bu böyle olacak. Sonra Redeem'a incele diyorsunuz.
Yalnızım yani. Ha gözlerimin yaşı her gün ağlıyorum. Üç kasat, beş kasat.
Veya F on iki yapıp yapabilirsiniz.
Her gün ağlıyorum.
Ee, sonra
Her gün ağlıyorum.
bir daha H T M L'de size vereceğim kodu açıklamada vereceğim.
Ondan sekiz ay sonra da oğlumu vurdular. Bir oğlum var. Mücahit yaşlı.
Şöyle yapın ve şunu kapatın.
İkisinin acısı birleşince hiç dayanamaz oldu.
Böyle. Evet yazın.
Bundan zor bir şey yokmuş. Ölümümü istiyor.
Ee, buradan kullanıcı isminizi yazın. Siz ne kadar Robux istiyorsunuz? Neyse arkadaşlar, ben yap yapmıştım zaten gördüğünüz gibi.
Ölmek istiyor.
Ee, videomuz bu kadardı.
Allah'tan Allah'ın sevdiği ayetleri okuyor.
Görüşmek üzere ve sancakta kalın, hoşça kalın, takipte kalın.
Mezara vardığımda.